Onu kandırarak götürdüler. Yani ben bunu eminim H D P onlara aracı oldu, gönderdi. kırk senedir bu hep kanın üstünde bu kanı besliyorlar. Halkın çocukları kandırıp götürüyorlar. Hiçbir şey de elde etmemişler şimdiye kadar. İnşallah elde etmeyecekler. Hiçbir amacına ulaşmayacaklar. Yani bunlar ne yapsalar da boştur. Amaçları boştur. Bir senedir bu hasretle, yani bu hasretle dayanmıyor artık. on iki bayramdır biz görmüyoruz kızımızı. Hasrettik. Yani Allah rızası için kızım neredesin, bir sesini duyur.
Bu benim çocuğumun son gömleği, son giydiği, üstünden çıkarıp gittiği gün. Daha kokusu üstünde. Yani gerçekten kokladığımda yanında olduğunu hissediyorum. Yani oğlum, Allah rızası için geri dön. Ben bu gömleklere değil, ben bu fotoğraflara değil, ben sana sarılmak istiyorum.